Tokat'ta özel bir hastanede hemşirelerin felçli bir hastaya yaptıkları insanlık dışı muamele kan dondurdu. beş ay önce çekildiği ortaya çıkan skandal görüntülerde biri erkek biri kadın iki hemşirenin hastanın elleriyle ağzını ve boğazını sıktıkları, parmaklarıyla gözüne baskı uyguladıkları görüldü. Hemşireler hakkında suç duyurusunda bulunulurken hastane yetkilileri iki personeli de işten çıkarttı. Tokat'ta faaliyet gösteren özel bir hastanede yaklaşık beş ay önce çekilen hastaya yönelik şiddet görüntüleri gündeme bomba gibi düştü. Hasta yakınları tarafından tesadüfen çekilen görüntülerde iki yoğun bakım hemşir ve hemşiresi bilinci yerinde olmayan felçli bir hastaya şiddet uygularken görüntülendi. Tokat'ta faaliyet gösteren özel bir hastanede altı Temmuz tarihinde yaşanan olayda, Fransa'da yaşayan bininci A, tatil için geldiği Tokat'ta beyin kanaması geçirdi. İlk müdahalesi devlet hastanesinde yapılan bininci A, yakınları tarafından özel hastaneye nakledildi. Burada yapılan operasyonun ardından yoğun bakım servisine alındı. Yakınları yoğun bakımda olduğu için görmelerine izin verilmeyen hastalarını, yoğun bakım kamerasının görüntülerinin yayınlandığı servis dışındaki ekrandan izlemek istedi. Ekrana baktıklarında işe şok geçirdiler. Yoğun bakım hemşirelerinin yakınlarına şiddet uygulandığını görünce ekran kaydını alarak müdahale ettiler. Tokat'ta yetkili merciler olayı sır gibi gizlese de İHA mağdur bininci A'ya ulaşmayı başardı. Bininci A, yaptığı açıklamada, olayın üzeri kapatılmak istense de hukuki haklarını sonuna kadar aramakta kararlı olduğunu söyledi. Bininci A, yaptığı açıklamada, felç geçirdim. Ambulansla devlet hastanesine geldim. Üç gün kaldım, daha sonra Medical Park Hastanesi'ne sevk ettiler. Orada da on üç gün kaldım. Şiddet gördüm. Yaşadıklarımı görüntüleri izledikten sonra öğrendim. Kendime geldikten sonra izledim görüntüleri. Psikolojim bozuldu. Şikayetçi oldum ama bir şey çıkmadı. Takipsizlik kararı var, delil yok denildi. Davayı düşürdüler. Hukuk mücadelemi sürdüreceğim. Ne gerekiyorsa o yapılsın. Bir bayan geldi bana kötü davrandı, bağırdı çağırdı. Daha sonra hemşir geldi. O da ağzıma bastı. Boğmaya çalıştı. Gözümü çıkarmaya çalıştı. Baldırıma devamlı darbe atıldı. Ameliyattan önce baldırım simsiyah olmuş. Bayram günü çocuklar ziyaretime geldiler. Olayı bayram günü yaşadık. Ben onları görmedim, onlar kameradan beni izliyorlarmış. Hemşir ile hemşire geldi. Darp etti. Elime ayağıma vurdular. Sağlık Bakanlığı'na dilekçe yazıp verdik. Cevap bekliyorum. Bunda bir şey yok. Yara yok dediler. Şeklinde konuştu.